Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bugün sizlerle soru çözümü yapacağız. Fakat bundan önce geçen videolarda hangi konuları gördük, neleri işledik onları hızlıca bir tekrar yapıp daha sonra soru çözümü yapacağız. Biliyorum sizler de sıkıldınız, bir an önce savaşlara geçmek istiyorsunuz. Fakat emeksiz olmuyor arkadaşlar. Eğer istediğiniz yerlere, güzel yerlere gelmek istiyorsanız, hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız sabretmeniz gerekiyor ve çabalamanız gerekiyor. Şimdi sizlerle daha önceki videolarımızda nelerden bahsettik, hangi konulardan bahsettik hızlıca bakıp daha sonra soru çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neden bahsetmiştik? Tarihin tanımından bahsetmiştik. Tarih nedir? Bundan bahsetmiştik. Şu 5 önemli maddeyi söylemiştim size. Geçmiş bir yaşantının, insan faaliyetlerinin, yer ve zamanın, objektif ve belgelere dayalı olmanın tarih açısından önemli olduğunu söylemiştik. Daha sonra tarih biliminin özelliklerinden bahsetmiştik. Deney ve gözlem yapmanın mümkün olmadığını, yeni ve kanıtlanmış bilginin eskiyi değiştirebileceğini, toplumların hafızası olduğunu, yer ve zaman bildirecek ve belgelere dayalı olacak şekilde olması gerektiğini ve insan ve insan faaliyetleri tarihin konusuna içine girebileceğini söylemiştik. Daha sonra olay ve olgudan bahsetmiştik arkadaşlar. Olay, önceki slaytımda göstermiş olduğum gibi bir kere yaşanan bir daha tekrarlanamayan şeylerdi. Olgu ise uzun süreli değişimlere deniliyordu. Biz bunlara neyi örnek vermiştik? Malazgirt Savaşı'nı olaya, Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'nun Türkleşmesini ise olguya örnek vermiştik. Daha sonra arkadaşlar tarih biliminin yöntemlerinden yani 5D kuralından bahsetmiştik. Bunlar tarama, kaynak tarama, tasnif, sınıflandırma, tahlil, çözümleme, tenkit, eleştiri ve terkip sentezden bahsetmiştik. Ve kaynakları biz dörde ayırıyorduk. Yazılı kaynaklar, sözlü kaynaklar, arkeolojik kaynaklar ve görsel kaynaklar. Bunlara birer örnek verecek olursak yazılı kaynaklara gazeteyi, sözlü kaynaklara destanları, arkeolojik kaynakları mezarı, görsel kaynaklara filmi örnek vermiştik arkadaşlar. Daha sonra tenkitleri iç tenkit ve dış tenkit olarak ikiye ayırıyorduk. Fakat önce dış tenkide bakıyorduk arkadaşlar. Böyle hızlıca geçiyorum çünkü bu konuları daha önceki videolarımda yayınladım. Eğer izlemeyen arkadaşlar varsa tekrardan oradan izleyebilirler.
Sınavda arkadaşlar not düşmüştük. Tarama ve terkip sorulmuyor. Çoğunlukla tasnif, tahlil ve tenkit soruluyor arkadaşlar. Bunlardan genellikle sorumlu oluyorsunuz. Ve tarihin konularını biz arkadaşlar zamana, mekana ve konuya olmak üzere üçe ayırmıştık. Zamana göre Lale Devri, mekana göre Avrupa tarihi, konuya göre dinler tarihiydi arkadaşlar. Türklerin kullandığı takvimden bahsettik. 12 hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvimdi arkadaşlar. 12 hayvanlı Türk takvimi, Celali takvim, Rumi takvim, Miladi takvim, güneş esaslı takvimken sadece arkadaşlar Hicri takvim ay yılı esaslı takvimdi. Burası unutulmaması gereken bir husustu. Çünkü sınavda soru olarak gelirse hangisi güneş yılı, hangisi ay yılı esaslı takvimdir diye sorabilirler arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar tarih öncesi devirlerden bahsettik dün. Biz bunları taş devri ve maden devri olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Taş devri, eski taş devri, orta taş devri, yeni taş devri, maden devri ise bakır devri, tunç devri, demir devri. Burada önemli ve dikkat etmemiz gereken husus da insanlar ne kullanmışlarsa dönemin adı da o olmuş arkadaşlar. Bundan dolayı taş devri ve maden devri olarak ayırıyoruz biz bunları. Daha sonra ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağdan bahsettik. Tarih öncesi çağları eski yontma taş, orta taş, cilalı taş diye ayırmıştık. Eski taş arkadaşlar insanlığın en uzun evresiydi. Orta taş iklim normale dönüşüyor. Artık buzullar erimeye başlıyor. İnsanlar mağaralarda yaşıyor tekrardan bu dönemde. Cilalı taşta arkadaşlar insanlar yavaş yavaş yerleşik yaşama geçmeye başlıyor. İlk defa köyler kuruluyor, hayvanlar evcilleştiriliyor ve maden devrinde arkadaşlar bakır, tunç ve demirden bahsettik. Bakır insanların işlediği ilk madendir arkadaşlar. Tunç ise bakır ile kalay karıştırılarak bulunmuştur. Bakıra göre daha sert bir madendir. Demir ise bakır ve tunca göre daha dayanıklıdır. Ben böyle hızlıcana geçtim arkadaşlar çünkü daha önceki videolarımda bunları detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi soru çözümüne geçelim bakalım neler yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk önce açıklama kısmını okuyalım bakalım. Açıklama kısmında bize ne deniliyor? Şimdi başlıyoruz arkadaşlar okumaya. Tarihsel olaylar ilgili kaynaklara başvurulmadan öğrenilemez. Kaynak, tarihi bir olayı doğru olarak anlamaya yarayan her türlü malzemedir. Tarihi bilgilerin doğru ve güvenilir olması için tarihi olayların olayla ilgili kaynaklara başvurularak öğrenilmesi gerekir. Kaynaklar kapsadıkları bilginin değerine, bilgi veren kaynağın veya malzemenin cinsine göre sınıflandırılır. Bu bilgilere göre Kaynaklara ulaşmak tarihçileri zorlamaktadır bilgisine ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız arkadaşlar çünkü yukarıdaki açıklamada bize böyle bir bilgi vermemektedir. Sadece yukarıdaki açıklamaya göre arkadaşlar bu bilgileri değerlendireceğiz. İkincisi, objektif tarihçilik yapılabilmesi için olaylarla ilgili kaynaklara başvurulmuştur. Bunu çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz arkadaşlar. Çünkü objektif tarihçilik demek aynı zamanda doğru ve güvenilir olması demektir. Yani biz buradan neyi çıkarabiliriz? Tarihi bilginin doğru ve güvenilir olması için tarihi olayların olayla ilgili kaynaklara başvurularak öğrenilmesi gerekir kısmını ikincide çıkarabiliriz. Yani objektif tarihçilik yapılabilmesi için olaylarla ilgili kaynaklara başvurulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. O zaman 2 numaraya ulaşabiliyoruz biz. 3'e geliyoruz. Tarihçiliğin gelişmesi için kaynakların iyi şekilde değerlendirilmesi gerekir. Yani arkadaşlar burada da çıkaracağımız sonuç tarihsel olaylarla ilgili kaynaklara başvurulmadan öğrenilemez. Kaynak tarihi bir olayı doğru olarak anlamaya yarayan her türlü malzemedir diyebiliriz. O zaman biz burada ne diyoruz? 2 ve 3 diyoruz. Açıklamasını yapacak olursam arkadaşlar, kaynak tarihi bir olayı anlamaya yarayan her türlü malzemedir. Tarihi bilgilerin doğru ve güvenilir olması için tarihi olaylar olayla ilgili kaynaklara başvurularak öğrenilmelidir. Yani objektif tarihçilik yapılabilmesi için olaylarla ilgili kaynaklara başvurulması kaynakların iyi bir şekilde değerlendirmesini gerekir arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız eğer yorum kısmına tekrardan sorularınızı sorabilirsiniz. Geri dönüş mutlaka yapacağım. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz ile devam ediyoruz. Hikayeci tarihçiliğin yerini zamanla öğretici tarih yazıcılığı almıştır. Öğretici tarih yazıcılığı ile geçmişin olaylarından gelecek için ders çıkarmak gayesi güdülür. Olaylar ve kişilerden ilgi çekecek şekilde söz edilerek toplumun ahlaki bakımdan gelişmesi amaçlanır. Öğretici tarih yazıcılığının ilk temsilcisi Yunan tarihçisi Tukidides'tir. Tukidides, Peloponnes Savaşları'nın tarihini yazmıştır. Buna göre yargılardan hangisine ulaşabiliriz arkadaşlar? Şimdi bunları tek tek inceliyoruz. Tarih yazıcılığı zamanla gelişmiş midir? Gelişmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü diyor ki hikayeci tarihçiliğin yerini zamanla öğretici tarih yazıcılığı almıştır.
Biz o zaman birinci şıkkı çıkarabiliriz. İkincisine bakıyoruz. Hikayeci tarihçiliğin yerini öğretici tarihçilik almıştır. Bunu da çıkarabiliriz. Çünkü arkadaşlar tekrardan ne diyor? Hikayeci tarihçiliğin yerini zamanla öğretici tarih yazıcılığı almıştır ve öğretici tarih yazıcılığı ile geçmişin olaylarından gelecek için ders çıkarmak gayesi güdülür. O zaman biz ne diyoruz? 2'yi de çıkarabiliriz diyoruz. 3'e bakıyoruz. Öğretici tarihçilik toplumun yararına yapılmıştır. Biz bunu da çıkarabilir miyiz arkadaşlar? Çıkarabiliriz. Çünkü diyor ki öğretici tarih yazıcılığının ilk temsilcisi Yunan tarihçisi Tukidides'tir. Peloponnes Savaşları'nın Tukidides Peloponnes Savaşları'nın tarihini yazmıştır derken arkadaşlar biz ne diyoruz? Buna göre tarih yazıcılığının zamanla geliştiğini ve toplumun yararına yapıldığını ulaşabiliriz biz buradan da. O zaman ne diyoruz? 1, 2 ve 3 bu yargılardan biz ulaşabiliriz arkadaşlar ve E şıkkı diyoruz. Doğru. Ve üçüncü sorumuza geçmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda ne diyor? Bu gelişmelerin aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarından hangisiyle ilişkili olduğu söylenemez. Söylenemez derken bu kısma dikkat ediyoruz arkadaşlar. Söylenebilir ve söylenemez. Sınavlarda hızlı okuyacağım diye çok karıştırılıyor. Söylenemez diyor. Lidyalıların parayı bulmaları. Arkadaşlar Lidyalıların parayı bulmaları nümizmatik değil miydi? Hatta ben size ne demiştim? Bankamatikten aklınıza gelsin. O halde Lidyalıların parayı bulmaları nümizmatik. D şıkkı söylenebilir. İkincisi, Sümerlerin çivi yazısını geliştirmeleri. Biz buna ne diyoruz? Paleografya, yani yazı bilimiydi arkadaşlar. Paleografya. O zaman C şıkkı da söylenebilir. Mısırlar ile Hititler arasında Kadeş Anlaşması'nın imzalanması neydi arkadaşlar? Diplomatik, yani belgelere dayalıydı. Mısırlar ile Hititler arasında Kadeş Anlaşması'nın imzalanması. O halde biz A şıkkında söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Kök Türklerin Orhun yazıtlarını oluşturması. Yani arkadaşlar bu neydi? Epigrafyaydı arkadaşlar. Biz burada hangisini göremiyoruz? Filolojiyi göremiyoruz. O halde filoloji söylenemez. E şıkkını işaretliyoruz ve böylelikle 3. soru da bitmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, şimdi 4. soru ile karşınızdayım.
Başlıyoruz okumaya. Bu bilgiler göz önüne alındığında tarih araştırmalarında tarihe yardımcı arkeoloji, kronoloji, coğrafya bilim dallarının hangilerinden yararlanılması zorunlu hale geldiği söylenebilir. İlk çağın büyük uygarlıkları olan Mısır, Hint, Çin, Mezopotamya, Yunan, Roma ve Anadolu uygarlıkları akarsu yahut deniz kıyılarında kurulmuşlardır. Uygarlıkların bu yerlerde kurulmasının nedeni iklim ve toprak şartlarının insanların yaşamasına uygun olmasıdır. Arkadaşlar arkeoloji neydi? Kazı bilimiydi. Burada kazı bilimiyle ilgili bir şey var mı? Yok. O halde arkeolojiyi çiziyoruz. Kronoloji neydi arkadaşlar? Zaman bilimiydi. Hatta slaytımda Atatürk'ün kronolojisini vermiştim. Burada kronolojiyle ilgili bir şey var mıydı? Yoktu. Coğrafya kalıyor geriye arkadaşlar. Coğrafyadan burada bahsetmekte. Ne diyor çünkü? Akarsu yahut deniz kıyılarında kurulmuştur. Uygarlıkların bu yerde kurulmasının nedeni iklim ve toprak şartlarının insanların yaşamasına uygun olmasıdır. Burada arkadaşlar coğrafya biliminden yararlanıyor. O halde biz C şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, 5. soruya geçmiş bulunmaktayız. 5. soruda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha kesin bir tarih ifade eder diyor. A şıkkı Atatürk Halifeliği 3 Mart 1924'te kaldırmıştır. B şıkkı Malazgirt Savaşı 1071 yılında yapılmıştır. C şıkkı Ateş yontma taş devrinin sonlarında bulunmuştur. D şıkkı Türkiye NATO'ya 20. yüzyılın ikinci yarısında üye olmuştur. E şıkkı Çernobil faciası 20. yüzyılın sonlarında yaşanmıştır. Arkadaşlar çok ve açık, net ve çok kolay bir soru. O yüzden A şıkkını işaretliyoruz. Neden A şıkkı? Şimdi hemen açıklamasını yapıyorum arkadaşlar. Tarihin olmazsa olmaz kurallarından biri de olayların zamanının net olarak belirlenmesidir arkadaşlar. Olaylar ne kadar kesin ve belgelendirilmiş olursa tarih o kadar inandırıcı olur. O halde verilen seçeneklerde arkadaşlar sadece A seçeneğinde olayın günü, ayı ve yılı net bir şekilde arkadaşlar belirtilmiştir. Görüyorsunuz burada. Diğerlerinde zaten öyle bir şey yok. O yüzden biz A şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5 soru çözdük. İlerleyen zamanlarda bu soru sayıları artacak. Şimdilik sizleri sıkmak ve bunaltmak istemiyorum. Son soruyu size bırakıyorum. Cevabını yorumlara yazabilirsiniz. Size doğru cevabı yanıt olarak vereceğim. Açıklamalı bir şekilde söyleyeceğim. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.